Herkese merhabalar, ben Yiğit Alp. Bugün Premier Nasıl Oynanmaz'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce bir iki tane duyuru yapmak istedim. Birincisi, video içerik olarak e, konu bulamıyorum. O yüzden eğer bir video talebiniz veya bir video fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çok mutlu olurum. İkincisi, bu hafta takımımıza yeni bir oyuncu katıldı, Tunağan. Kendisinin şu an rankı Yücelik üç. Ona da hoş geldin diyelim. Şimdi hazırsınız. Videoya geçelim. İyi seyirler.
Otur sadece direkt direkt otur direkt otur direkt otur.
Oy. Lan.
Bir dakika.
Lan! Silah alsın bizim Suzuki. Ha, Vandal varmış zaten.
Pikleme ya. Vermiyorlar.
Ulan var.
Beyler e, hanginize pompa? Ada pompalı alıp şey yatsana kanka lan.
Kanka keşke kalsan hani adamlar.
Tamam, o yüz altı yedi o low.
Helal.
Oh.
Helal.
Nete.
Ya kanka.
yedi.
Evet.
Kral çık vur bir tek çocuk. Helal.
Oh.
Ama oğlum Vural ultiye gerek yok.
Aa öldü.
Heaven.
Allah.
Çok iyi be.
Helal.
Eğim otuz dört vurdu.
Bu ne?
Ya ananı sikeyim senin ya. Fade çok güzel vurdu.
Burada tek kişi çıktı öldü.
Anda adam var.
Burada tek kişi çıktı öldü. Sen niye buraya dash atıyorsun ki? Kanka buradasın ya.
Bir burada öl.
Kusura bakma da buradasın Tunan.
Oğlum ben burada öldüm kanka bak burada burada bak soldaki
Tamam da elime ulti aldım buraya gittiğin için. Allah'ım duyma özürlü müsünüz anlamıyorum ya. Bir şey söylüyorum.
Sakin sakin tamam Vural tamam.
Söylediğimin tam tersini söylüyorsunuz inatla ya.
Yeni tur başlıyor tamam yeni tur başlıyor sakin.
Ne yapayım ya, buradayım.
söyleyeceğim.
Sabır çekmekten başka çarem yok.
Yanlış anlayın beyler.
Çünkü biz buraya gelmişiz. Siz şuradasınız, tamam mı? Yani site zaten bomboş. Site'a da rahat rahat
Kanka,
Bomboş değil
girdiniz.
kanka say ama
adamların döndüğünde
Bana bana
bak.
infosu yok ki.
niye bana niye bağırıyorsun ki Yiğit Alp? Buradan nasıl smoke atayım ben?
Bağırmıyorum oğlum ben normal sesle konuşuyorum. Tam orası duracaksın.
Bağırınca bağırdım diye kızıyorsunuz ama haklıyım kanka, kusura bakmayın da haklıyım ya.
Tamam tamam Vural.
Kanka <laughs> of of ama üç kişi lambadasınız ya. Kanka niye iki kişi lambadasınız?
Oğlum
Her el diyorum ki adamların üstüne oynamayın. İki kişi lambadasınız, ulti atmış. Diyorum ki burayı niye almıyorsunuz?
kanka ulti atmış o yüzden.
Bak nasıl sakince anlatayım ama ya. Beyler bak, üstüne bir de konuşuyorsunuz.
Vural. Vural beni bir dinle. Sen main'e geçtin sürekli.
Abi şuraya gitmeyin ya. Şurada kalın. Side içinde kalın ya.
Kanka lamba
Spike'ı görecek yerlerde dursanız alacağız her, her maçı ya.
Arkadan da pres
O el ulti attı.
ne Vural? Vural
O el
Kanka
beni dinle.
ulti.
ne dediğini anlayabiliyorum ya.
Vural. <laughs> Vural.
İki saattir ya Ural ya Ural demekten cümleyi anlatamadın. Cümleni anladım. Basit. İki kişi crossfire kalacağız diyorsun.
Tamam sakin beyler sonra
Zaten şey yapabiliyor.
Ya kanka çok basit. Bak ama bu maç da çok basit gitti.
Şey
Bak Killjoy burada açığa çıktı diye seni vurmasın diye Killjoy'a baktım. Ben Killjoy'a bakınca Sky beni vurdu. İki kişi beraber Killjoy'a bakmış olsak Sky hiç ikimizi de vurmayacak, ele alacağız.
Ben zaten ikinciye öldüm.
Bu kadar basit hatalardan her maç veriyoruz ama ya.
Tamam mı? Mesela bak Vural.
Her maçı veriyoruz kanka. Her maçı veriyoruz ya.
Mesela bak bunu söyleyeceğini dersin ki kanka pik atıyorum ben de pikle. Beraber piklersiniz birbirinize suç düşler.
E kontak kalalım dedim. Hayır kontak kalalım dedim.
Kanka bak bekle. Kimseye vahiy inmiyor. Sen pik attığında biz bunu yani Hani bazen anlayamıyorum.
Ben pik atmıyorum ki.
Adam
Ben diyorum ki beraber oynayalım. Beraber oynayalım dedim.
Kanka bekle.
Adam side'ın ortasına gitti amına koyayım.
Ki Killjoy'a baktım demedin mi? Killjoy'a bakmışsın. Yanındaki çocuğa dersin ki Killjoy'a bakalım.
Ya ben bir buçuk saniyelik sürede nasıl bunu söyleyeyim ki kanka sana?
Kanka söyle. Yani en azından biri anlamasa başkası anlayacak.
Bak bir gel. Bir gel, tamam mı?
Beraber pick atacak.
Bak sinirli olmama rağmen anlatacağım çünkü gerçekten anlamadığınızı düşünüyorum. Yani bak Bind B side'da ee, Long'un hemen yanında o üstüne çıkılabilen işte Omen C'si ile falan çıkabildiğimiz kutunun hemen köşe kısmı var ya.
Evet.
Hani orada ada ile iki kişiyiz. Tamam mı? Smoke var Long'da. Diyorum ki ya Krax ya ya
Aha. Maç buldu. Maç buldu.
Ya Krax niye overpix alıyorsun amına koyduğum derdi.
Ya aynen Mert, bence de aynen çok iyisin ben. Aynen. Aynen Mert, tamamen çok sen.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Değil mi?
Aa oğlum Hidayet burada, bir dakika.
<laughs>
Sıkıntı.
Oh.
Vay canına.
Vay canına. Vay vay canına.
Hido?
Vay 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 vay.
Kanka smoke bana kaldı yalnız o zaman Mert git
He.
Hido.
Sage oyna. Biriniz de
Mert hiç
Hadi ey.
Ya Suzuki Breach alacak beyler, sakin.
Hido yarram yer misin Hido?
Suzuki Breach alacak.
Suzuki Breach oyna, Mert'e de gene Sentinel kaldı.
Abi yok ben ben entry oynayacağım. Sikerim. Ada entry oynamasın amına koyayım.
Hayır.
Ada entry yarram gibi oynuyor kanka, ayıp söylüyorsun.
Lan
Aa dur dur adanın sesini açayım. Dur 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 adanın sesini açayım. Ada konuş bakayım ya. Ben bunu bir daha mutelleyim abi valla yeter. Ada amına böyle helelelelelelele yaparım bak. Helelelele. Mert
O video
Hadi
Sage al.
muhteşem başlangıç.
oğlum hadi hadi hadi.
Aa Suzuki
Kan
Video
Breach dön Breach.
Hayır abi dönmeyeceğim. Baba bunlardan
Oğlum Breach lazım.
Oğlum dön işte Breach.
biri baba bir biri Cypher alacak. İkinizden biri Cypher alacak. Yoksa ben dönmem.
Yok.
Kalırım böyle.
Dön Breach.
Kalırım böyle.
Oyda nasıl?
Yarak ben ben dedim.
sizin ben yapacağınız işi.
Ben dedim oğlum. Mert enter oynuyorsa ben de oynarım. Mert ne alakası var? Ada ada.
Mert ne alaka?
La ben ne alaka?
Kanka ha biri şa böyle işte.
Karşı kompa bak.
Kanka karşı kompa
Oğlum.
Oy.
bak. Bizim kompa bak.
Oy.
Of of of.
Bir de def defending başladı.
Beyler. Beyler taktiğimiz şu bak.
Kanka her tür flank gidin.
B'ye
Her tür flank gidin. Ayı gibi flank
Taktiğimiz sana helal yapmak
İyi
oynayacaksınız kanka.
kanka.
tabii video şimdiden bırak çünkü biraz kötü olacak gibi.
<laughs>
Aynen sen Mert en çok sen tamam.
Kanka bak bir şey söyleyeceğim. Beyler. Ya karşısı on üç sıfır kazanacak ya biz on üç sıfır kazanacağız.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
<laughs>
Boş konuşma.
<laughs> Öyle bir şey olmayacak.
beş bir oldu oğlum futbaşı.
Bir de o karşı karşı bak.
Oğlum karşısı, oğlum karşısı beş pire.
Hayda.
Allah Allah.
Bak sen şimdi.
Hayda. Hayda. Ne çizelim yine.
Oğlum Sinet kill aldı. Let's go.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Bye. You get your goddamn.
Maçı kazanmamız için tek bir şey yapmamız gerekiyor. Chat'e Kiko Stroj yazıyoruz.
Aa evet bak geçen maç da yazmadı ya beyler.
Geçen maç unuttuk, o yüzden kaybettik kanka.
Oo, oo.
Kiko Stroj yazmamız lazım.
Hayır Uğur bu.
Oyunum yüklenmedi.
Kiko Stroy. <laughs> Adam ez yazıyor.
Kiko Stroj.
Kardeş.
Neler info? Adam line'a battı usta.
Belong. Hay bir şey. Kuka var bir de.
Helal lan kanka.
Kuka kuka.
At flash'ı bana atma.
Aa.
Helal oğlum.
Mert gitsene oğlum saydan.
Sal bana ultim
Geldim
Bu ne
var.
geldim.
kanka? A F K.
Bana sal, bana sal, ada bana sal, ada bana sal, ada bana Ada!
Bana sal oğlum, bana sal.
Ada ananı söverim, ada sal, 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 sal.
üç orbum var. üç üç.
Ha. Yo. Amına helal.
Lan üç orbum var. üç üç.
Amına helal.
Time out, time out, time out, time out. Tamam.
Oğlum niye timeout bastınız?
Oynayacağım.
Canımız ısındı.
Aynen ben tam Bir de Marshall iste bakayım. Ya.
Ya, yapacağınız şey ya. <laughs> Kanka.
Lan bıçak da, elimde bıçak da yok şimdi beyler.
Kanka.
E, elli beş saniye boyunca e, şey ne yapalım sohbet edelim.
Ada Happy Nation söylesin.
A, aynen aynen. E.
Abi kendimi öldüreceğim.
<laughs>
Ya bu arada kim çıktı?
Kanka Happy Nation deyince Hidayet Discord'dan çıktı herhalde.
Vay canına.
Aa, ban yedim beyler.
Lan.
Geri zekalıyım ben.
Ne, ne yazdın? Ne yazdın?
Otistik yazdı.
Hayır.
Aa oğlum bana da ban verdi galiba.
<laughs>
Bana da ban verdi.
Ban yedi adam.
Kim ban yedi?
Ben.
Adam ban.
İthal. Oğlum her zaman yiyor.
Hidayet Marshall Hidayet Marshall.
LoL'de her maç yiyor.
Nigan.
Ben niye sürekli chat banı yiyorum?
Hidayet Marshall. Hidayet Marshall.
Ada inşallah amına çak inşallah.
Sen izle bakayım.
Bu ne kanka, V C T mi oynuyoruz ya?
İzliyorum bak.
Yok ya şey oynuyoruz. Metin iki oynuyoruz.
Sarar.
B'de bir kişi gördüm.
Dönme ada dönme.
Shower'a bak, shower'a bak.
Ya. Aa kanka aa.
Görüş geldi.
Vardı geri daha ya.
Ben vuramadım.
Lan kanka main de var.
Ay ada.
Main de varmış ya. Flick atmaya çalıştım. Atamadım.
Oyda benim eğim.
Varmış ya. Flick atmaya çalıştım. Atamadım.
Oyda benim eğim.
Oh.
Oğlum herkesin line-up'ı var karşıda amına koyayım.
Harbi.
He. Viper.
Utanmasa, utanmasa bir işte line-up atacak amına koyayım.
Line-up'ı da atamamış ki. Ya atmış aslında.
Oo.
Bunu bloklama Suzuki.
<laughs>
Kim kanka öldürdün beni lan.
Ya kanka atamamış dedi, ne yemiyorsun sandım amına koyayım. Ölüyormuşsun oğlum.
Ölüyor musun?
Oy oy. Lan.
Birimin hitbox'ı bozuk bu arada o line-up'ı. Atarız oradan. Mert bana drop geliyor mu?
Geliyor. Ben duvar üstüne çıkayım mı yoksa çok mu belli olur?
Tamam bu sefer ben burada oynayacağım. Ultileri var, direkt flash atacağım girdikleri anda şu şekilde.
Duvar üstü çıkayım mı çok mu belli olur?
Çıkma çıkma. Çok belli oluyor.
Çık çık. Beni çıkardı hatta. At ben çıkacağım, bozulmayacak duvar at.
Dur. Ay bozuluyor bozuluyor.
At at.
Çık çık bozuluyor.
Sen at ben ayarlayacağım, at at.
Oğlum atamıyorum atamıyorum.
Kanka burası var burası var.
Aa.
Helal lan adam. Geçti geçti City geçti.
Spike down A.
Race City gel.
Race de race de.
One enemy remaining.
Helal lan o da. Haftalık ace.
Heaven çıkmış olabilir.
Belki ace attı.
Nasıl lanmadı oğlum?
Haftalık ace atıldı mı?
You make me this, bring me up, bring me down. Play sweet, make me move like a freak. Mister Saxo.
T P'mi de kırdı.
Ulan.
Ada dön artık.
Vurdum bir.
Ya benim fake atmam saçma ki duvar var bende.
Helal Suzuki.
Anayın amı, anayın
Gel gel kur gel
Beyler
amına koyayım.
kur.
dönsenize. Dön dön dön.
Bomba yat bomba yat.
Ne demek sus kanka.
Beyler ben dön ya kanka. Neyse bir Brim B'de beyler.
Arka baksın beni. Kır.
Suzuki ultin var.
Bir dakika, bir dakika sus bir.
Helal lütfen.
Arka var mı? Arka var mı? Onu söyleyeyim.
Bilmiyorum.
Gelebilir gelebilir.
Yeter sıkışacağız burada. Arka baksan oyna.
Ben burayı smoke atıyorum. Ben burayı smoke atıyorum. Git yakın oyna Jarja.
One enemy remaining.
Helal be. Beyler o üç on üç arka arka arka. Ne o değilmiş. Kim ses verdiyse artık.
Ben arkada ses aldım bu arada ya.
Evet evet ben de aldım.
Saçma oğlum.
Helal olsun.
Arkadan ses aldım.
Kanka bak fade'leri üç on dört gidiyor. Onun olduğu
Abi şansa bak.
Ya ananı. Ya oha kanka o kör nasıl?
<laughs>
Oğlum o kör nasıl bana geliyor?
Kanka.
Bak kanka bak. Şimdi düz bir yer, bir düz duvara.
Gidip oturup sesi koyarsın buna.
Bak kardeşim düz bir duvara kör attım mı çarpar, seker gider amına koyayım başka bir yere.
Helal
Kanka gelmiş.
Ha, ya pusalım diyorum ya.
Last player standing.
O ne oğlum ya?
Helal Mert.
One enemy remaining.
Bekle spike'ı bekleyeceğim.
İşaretle.
Fake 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 fake.
Çok yukarı tarıyorsun, çok yukarı.
Dur yukarı sen.
Pikleme.
Göster.
Pikleme.
Oyna. Şimdi oyna, şimdi oyna.
Yarıda da oğlum.
Şimdi oyna.
Uçuk.
Helal Mert.
Çocuk bana bu kadar tek tek ama.
Tekrar.
Hepsi stack yapmışlar.
Tek.
Arka gelebilir. Ya kanka.
Arkaya bakar mısın Suzuki?
Bakıyorum ben ya.
Tamam bir ha.
altmış, altmış.
Ben
Daha.
Ada yapma ya.
Bir mermi, Brimstone
Ay, sus sus
Sakin sakin.
bir mermi.
sus sus sus. Benim tipi nerede?
İkisi de orada.
Baksana benim tipi nerede?
One enemy remaining.
Atma atma.
dört iki.
Sen peekleme, sen peekleme, beni bekle.
dört iki dört iki.
Hadi.
Ay.
dört P.
Gel gel.
Helal.
Oo benim körü izleyin.